Da. Ben tamam. Heh.
ABC yazdım.
Dur atlayacağım.
Bomba.
Hoppa.
Bomba.
Ali beni çekti.
Bomba.
<laughs> Bekle geliyorum, tırmanamadım. 2, 1, 0.
Ve bir vur. Ve bir vur. Ve bir vur.
Atlayamadım.
Gel tamam.
Gulu gulu gul.
Sen atlıyorum.
Ben gulu guluyla geldim.
Ceza dur. Ceza dur.
Seni çekiyorum.
Vur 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 vur.
<laughs> Çok iyi. Wapi. Aa, atladım.
Kedi gibi.
<laughs>
Kendimi buraya bağladım.
Yardım et.
Gelebilirsin.
<laughs>
Ceza dur. Aa, son anda spa.
Düşüyoruz.
<laughs>
Ha, düşmek benim mi suçum? Yanlışlıkla oldu. Gul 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 gul.
Bravo.
Gul. Ay.
Yine bombardino.
Ne diyorsun?
Bomba.
<laughs> Ay ne yaptın?
Ceza ölmem çok az kaldı.
Tırman.
Aa, oraya gelmişsin.
Uy.
Bravo.
Buraya atlamamız lazım.
Sen atla, ben geleceğim.
Tamam, ben atladım.
Dur.
Hayır, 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 hayır. Hayır. Yani ne diyorsun? Oha, içeri girdim.
Oldu oldu.
Bak, bak.
Yine gelmem.
Geldim şükür.
Sen oraya bağlı zıplıyordun oğlum.
He. Bağlı olmamam lazım.
Gel.
Tung tung tung. Tamam.
Bir dakika dur şimdi.
Şimdi bak burası çok uzun.
Güm.
Güm. Atladım. Ne?
Anne.
Ah, ne?
Yere. Takıldım.
<laughs> Düşüyorum. Ah.
Gelirim ben.
Gel.
Güm.
Seni çektim. Tamam, şimdi burayı bırakabilirim. Ali twerk atıyorsun.
Güm.
<laughs> Hayır. Hayır.
Gel, kendimi bağladım, gel.
Köprü. Tamam.
Ay çok zor. Çok zor, çok zor.
Aa, hayır.
Ben atlayayım ilk önce.
Ne oluyor Ali? Nereye A yaptın?
<laughs> Gitti.
Ne?
Yanlamasına geldim bir de.
Evet gördüm.
Uy.
Wee.
Aa, gülmekten düştüm.
Dur. Benim